Eyyühen nas inne va'dallahi hakkun fela teğurennekumul hayâted dünya ve la yegûrennekum billahil gurur. Sadaka ve sadakallahu azim ve belaga Resulullah nebiyyül kerim. Allahu Teala bin dört yüz sene evvel önce Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme şu ayeti indirdi. Allahu Teala bu zamana geleceğimizi biliyor ve bu zamanda dünyaya çok meyledeceğimizi biliyor ve bu dünyaya acayip bir şekilde dünya bizi yoldan çıkaracağı bildiği için Allahu Teala peygamberine şu ayeti indirdi. Dedi ki ey insanlar, bakın Allahu Teala bizi uyarıyor. Bu ayette bizi uyarıyor ve diyor ki ey insanlar, yani bunu Müslümanlar demedi. Bak bütün insanlara seslendi Allahu Teala. Çünkü ya eyyühennas dedin mi tüm insanlardır. Şimdi eyyühel muslimin deseydi, müminin deseydi ya müminlere ya da Müslümanlara olacaktı. Ama bütün insanlara Allahu Teala sesleniyor. Peygamber Efendimizin lisanıyla diyor ki Allahu Teala'nın vaadi haktır. Yani Kur'an-ı Kerim'de Allah ne buyurmuşsa Allahu Teala o buyurduğunu yerine getirecektir. Ne söylemişse Allahu Teala onu yerine getirecektir. Vaat etmiş Allahu Teala. Neyi vaat etmiş? Cenneti vaat etmiş, cehennemi vaat etmiş. Efendime söyleyeyim insanlara, müminlere vereceği makamı vaat etmiş. Ve diyor ki sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Bakın öz konumuz bu. Sakın dünya hayatı sizi yoldan etmesin, sizi yoldan çıkarmasın. وَلَا يَغُورَنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغُرُورِ. Sakın şeytan sizi farklı yollara dünyayla saptırmasın.